73 yaşındaki John Barker solak ve özellikle yazı yazarken sıkıntı yaşıyor.
See, if I'm going to write, I have to where a right-handed person can just write.
Rahat yazabileceğim bir konum bulmakta zorlanıyorum.
Barker için sağ elini kullananlara göre hazırlanmış bir sofrada yemek yemek de kolay değil.
You have to take your water glass over here, which I often do, your wine glass.
Kendime göre düzenleme yapıyorum. Su bardağımı, kadehimi kendime göre yerleştiriyorum.
The only thing that works is the napkin.
Yeri doğru olan tek şey peçete.
John Barker emekli ancak uzun yıllar çok koşuşturmalı zor işler yapmış. Eski Başkan Lyndon Johnson'ın başkanlık kampanyasını yürütmüş, yine eski Başkan Bill Clinton'ın valilik döneminde basın sözcülüğü yapmış. Bu arada sonradan yanlış olduğu anlaşılan ve solakların 80 yaşından uzun yaşamadıkları yolundaki bir habere çok öfkeli.
And the report went on to say that one of the reasons is left-handed people are undependable, they're careless, they tend to put themselves in danger, they are, of course, creative, but on the other hand,
Haber, solakların güvenilmez, dikkatsiz, kendilerini durmadan tehlikeye atan kişiler olduğu yolundaydı. Evet, yaratıcı bir kişilikleri vardı ama işin kötüsü çok uzun da yaşamıyorlardı. Bu beni uzun yıllar çok üzmüştü.
Barker bu haberi duyunca kendisi gibi solak olan eski Başkan George Bush'u izlemeye başladığını söylüyor. Baba Bush 80. doğum gününü bir uçaktan atlayarak kutladığı ve aynı şeyi 90 yaşında da tekrarladığı zaman Barker daha uzun yıllar yaşayacağına ancak inanmış. Diğer ünlü solaklar arasında Başkan Barack Obama, bilim adamı Albert Einstein ve Napolyon Bonaparte'ı saymak mümkün. Bilim adamları şimdi solakların daha duyarlı, dil öğrenmede daha başarılı ve batıl inançlı olduğunu söylüyor. Solakların bir önemli özelliği daha var, o da yeteneklerinin farkında olmaları ve bunu cesaretle ortaya koymaları. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.